Herkese merhaba arkadaşlar. KPSS coğrafya denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda bazı illerimizin Ocak ayı sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu illerden hangilerinin arasındaki sıcaklık farkı enlem ile açıklanamaz? Arkadaşlar, enlem ile sıcaklık arasında bir ilişki var. Nedir bu ilişki? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar sıcaklık genel olarak düşer. Biz buna sıcaklık üzerindeki enlemin etkisi diyoruz arkadaşlar. Eğer ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık düşmüyorsa karasallık, yükselti, denizellik gibi faktörler devreye girmiş demektir. Şimdi sorumuza dönelim. Bu illerden hangileri arasındaki sıcaklık farkı enlem ile açıklanamaz? İzmir, Bursa. Bakalım arkadaşlar. İzmir'den Bursa'ya giderken kutuplara yaklaşmış oluyoruz. Dolayısıyla sıcaklık düşüyor, açıklanabilir. Şırnak, Tokat. Şırnak'tan Tokat'a giderken yine kutuplara doğru yaklaşıyoruz. Sıcaklık düşmüş, açıklayabiliriz. Sinop, İzmir. İzmir'den Sinop'a gittiğimizde 8 dereceden 2 dereceye düşmüş. Yine enlem ile açıklayabiliriz. Şırnak, Bursa. Şırnak'tan Bursa'ya gittiğimizde arkadaşlar yine ekvatordan kutuplara doğru gitmiş oluyoruz. Enlem ile açıklayabiliriz. Bursa, Tokat. Bakınız arkadaşlar, Bursa ile Tokat yaklaşık olarak aynı enlem üzerinde. Bu sıcaklık farkını Bursa 4 derece, Tokat 1 derece enlem ile açıklayamayız. Çünkü enlemleri yaklaşık olarak aynı. Ne ile açıklayabiliriz? Tokat'ın daha yüksek olmasıyla ya da daha karasal olmasıyla açıklayabiliriz. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki bölümlerden hangisinde antropojen bozkırlar daha yaygın olarak görülür? Arkadaşlar, antropojen bozkır daha önce orman olan alanların insanlar tarafından tahribinden sonra bozkıra dönüştüğü yerlerdir. İnsan etkisiyle ortaya çıkan bozkırlara antropojen bozkır diyoruz. Ülkemizde antropojen bozkırlar arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde ve Ergene Havzası'nda görülür. İç Anadolu ve Ergene Havzası'nda görülür. O halde Doğu Karadeniz, Kıyı Ege, Hakkari bölümü, Orta Kızılırmak. Evet, Orta Kızılırmak'ta antropojen bozkırlara rastlarız. Özellikle Yozgat, Ankara çevresinde antropojen bozkırlar yaygındır arkadaşlar. Antalya bölümü değil. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ülkemizde aynı anda farklı mevsim özellikleri yaşanabilmektedir. Bu durumun temel nedeni nedir? Aynı anda farklı mevsim özellikleri. Ne demek arkadaşlar? Bir bölgemizde ilkbahar koşulları yaşanırken başka bir bölgemizde kış koşulları yaşanabilmektedir aynı anda. Arkadaşlar, aynı anda farklı mevsimlerin görülmesi topografya Yani yer şekilleri ile ilgili. Fakat dört mevsimin görülmesi, dört mevsim neyle ilgili arkadaşlar? Matematik konumla ilgili. Tekrar edelim. Ülkemizde aynı anda farklı mevsimlerin görülmesi yer şekilleriyle ilgili. Ülkemizde dört mevsimin yaşanması belirgin olarak matematik konumla, yani orta kuşakta olmamızla ilgili. Şimdi sorumuza tekrar dönelim. Aynı anda farklı mevsim özelliklerinin yaşanmasının temel nedeni nedir? Ne demiştik? Topografya ya da yer şekilleri. Akdeniz iklim kuşağında bulunması, üç tarafının denizlerle çevrili olması, yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi. Cevabımız C seçeneği, bitki örtüsünün tahrip edilmiş olması, üç tarafının denizlerle çevrili olması değil arkadaşlar. Ülkemizin doğusundaki akarsular, akarsu profillerine bakıldığında V şekilli çentik vadilerin yaygın olmasının sebebi nedir? Arkadaşlar V şekilli çentik vadiler hangi akarsularda görülür? Akış hızı fazla, derine aşındırması fazla olan akarsularda. Akış hızı fazla olacak, derine aşındırma yapacak. Bu özellikleri arayacağız arkadaşlar. Bu durumun sebebi nedir? Yatak eğimlerinin fazla olması. Bir akarsuyun yatak eğimi fazla olursa hızlı akar mı arkadaşlar? Akar. Hızlı akan akarsu derine aşındırır mı? Aşındırır. Sonuçta V şekilli çentik vadiler oluştur. Cevabımız A seçeneği diyoruz. Akarsu rejimlerinin düzensiz olması, platoların geniş yer kaplaması, kapalı havza akarsularının bulunması, kayaç yapısının dirençsiz olması değil arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Ülkemize ait bir fiziki harita incelendiğinde aşağıdaki ovalardan hangisi farklı renkte gösterilir? Arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Fiziki haritada renkler sadece neyi gösterir arkadaşlar? Yükseltiyi gösterir. O halde yükseklikleri aynı olan ovalar aynı renkte gösterilecek. Farklı bir yükselti basamağında olanlar farklı bir renkte gösterilecek. O halde şu bilgiyi tekrar hatırlatalım. 0-500 metre arası yeşil, 500-1000 metre arası sarı, 1000-1500 metre arası turuncu, 1500 metre yukarısı açık kahve, kahve ve koyu kahve renkleriyle gösteriliyordu. Kalıcı karlar beyaz, sular ise mavi renkliydi. Çukurova, Konya Ovası, Dikili Ovası, Silifke Ovası, Bafra Ovası. Arkadaşlar burada dikkatimizi çeken Çukurova'nın bir delta olması, Dikili Ovası'nın hemen denizin kenarında bulunması, Bafra'nın bir delta olması ve Silifke Ovası'nın yine bir delta olması. Dolayısıyla bunlar deniz kenarında, denizin hemen kenarında 5-10 metre yüksekliğe sahip ovalar. O halde bunlar hangi renkle gösterilecek? Yeşil. Ancak Konya Ovası arkadaşlar 950 metre ile 1050 metre arasında yükseltiye sahiptir. O zaman Konya Ovası bunlardan farklı olarak sarı, turuncu renklerle gösterilebilir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki yoğun nüfuslanmış yerlerdendir? Yoğun nüfuslanmış yerlerdendir. Gelibolu Yarımadası seyrek nüfuslanmıştır. Tuz Gölü çevresi seyrek nüfuslu. Bozok Platosu İç Anadolu'da seyrek nüfuslu. Menteşe yöresi Muğla'nın hemen arka bölgesi seyrek nüfuslu. Doğu Karadeniz kıyıları. Doğu Karadeniz seyrek nüfuslu ancak kıyıları nüfus kıyıda toplandığından dolayı yoğun nüfuslu arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Ülkemizde yapılan yukarıdaki hayvancılık türlerinden hangilerine iklimin etkisi azdır? İklimin etkisi. Arıcılık doğrudan iklimle etkili arkadaşlar. Balıkçılık iklimden daha az etkilenir. Arıcılık etkilenir. Balıkçılık daha az etkilenir. Kümes hayvancılığı. Burada hayvanların beslenmesi insanlar tarafından yapıldığı için daha az etkilenir. Koyun yetiştiriciliği daha fazla etkilenir. Etkisi daha az olanlar balıkçılık ve kümes hayvancılığı diyoruz. Cevabımız D seçeneği. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye haritasında işaretli yerlerden hangisinde kadın nüfus oranı daha fazladır? Arkadaşlar cinsiyet doğumlarla gelir ve genel olarak eşittir. Ancak bazı durumlarda cinsiyet durumu bozulabilir. Askeri şehirlerde ya da göç alan şehirlerde erkek nüfus oranı fazladır. Göç veren yerlerde ise kadın nüfus oranı daha fazladır. O halde bize kadın nüfus oranının fazla olduğu yer soruluyorsa göç veren, daha fazla göç veren yere bakacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı yerlerden hangisi daha fazla göç veriyordur arkadaşlar? Tabii ki Doğu Karadeniz diğerlerine göre daha fazla göç veriyor. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki madenlerden hangisinin Türkiye'deki üretimi tamamen Karadeniz bölgesinden sağlanır? Linyit ülkemizin hemen her bölgesinden çıkarılıyor. Bakır fosfat, taş kömürü, demir. Arkadaşlar Zonguldak ve Bartın'da taş kömürünün çıkarıldığını ve bunun dışında başka yerde çıkarılmadığını hatırlıyorsak cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki sanayi kuruluşları kurulurken hangisinde ham madde kaynaklarına yakınlık dikkate alınmamıştır? Çanakkale konserve sanayisi, Çanakkale'de sebze bolca yetiştirildiğinden dikkate alınmış. Murgul bakır, Artvin Murgul'da bakır çıkarıldığından tesis orada kurulmuş. Kayseri şeker fabrikası şeker pancarından dolayı tercih edilmiş. Bursa otomotiv. Bursa'da otomotiv sanayisinin kurulması pazar şartlarıyla, ulaşım şartlarıyla, iş gücü imkanının varlığıyla ve fiziki koşullardan iklim koşullarıyla ilgilidir arkadaşlar. Ham madde ile ilgili değildir. Cevabımız D seçeneği. Seydişehir'de alüminyum tesislerinin bulunması Türkiye'de tek arkadaşlar. Seydişehir'de boksit çıkmasıyla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının bir sonucudur? Orta kuşakta yer almasının bir sonucudur. Türkiye arkadaşlar kuzey yarımkürede Yengeç dönencesi, Kuzey Kutup Dairesi. Türkiye şurada yer alan yengeç dönencesine biraz daha yakın bir ülke. Bunun sonucudur. Sıcaklığın doğusunda daha düşük olması, bu doğusuna doğru karasallığın ve yükseltinin artmasıyla ilgili, orta kuşakla ilgili değil. Dört mevsimin belirgin yaşanması, işte arkadaşlar ülkemiz orta kuşakta yer aldığından diğer ülkelerde olduğu gibi Japonya'da, İran'da, Meksika'da, İtalya'da olduğu gibi dört mevsimi belirgin olarak yaşar ve bunun nedeni güneş ışınlarının geliş açısının yıl içinde çok değişmesidir. Yani orta kuşakta bulunmamızdır. Cevabımız B seçeneği. Doğusunda yerel saatin ileri olması matematik konumuyla ilgili. Paralel boylarının kuzeye doğru uzaması. Biz eğer sıcak kuşakta yer alsak da kuzeye doğru paraleller kısalacaktı veya soğuk kuşakta yer alsak da kısalacaktı arkadaşlar. Kuzeyden esen rüzgarların genellikle sıcaklığı düşürmesi. Ekvatoral bölgede olsak da kuzeyden esenler sıcaklığı düşürecekti. Bu orta kuşağa has bir durum değildir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. <clears throat> Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretli bölgelerden hangisinde jeotermal kaynakların yaygın olduğu söylenebilir? Yer altından çıkan sıcak sulara biz jeotermal kaynaklar diyoruz. Hangisinde yaygındır? Arkadaşlar jeotermal kaynaklarla fay hatları yani kırıklar arasında sıkı bir ilişki var. O halde Saros Körfezi'nden başlayıp Şu şekilde Kuzey Anadolu fay hattımızı çiziyoruz. Batı Anadolu fay sistemini çiziyoruz. Ve Hatay'dan ülkemize giriş yapan Doğu Anadolu fay hattını çiziyoruz. O halde buradakilerden hangisinde jeotermal kaynaklar daha yaygındır? Cevabımız 2 numara arkadaşlar. Türkiye nüfusu 1927'de 13.6 milyon iken günümüzde 84.6 milyona yükselmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu artışta etkili olmamıştır? Türkiye nüfusu sürekli artmış. Aşağıdakilerden hangisi bunda etkili olmamıştır? İnanç ve gelenekler, dış göçler, büyük savaşlara girilmemesi, sürekli yüksek doğum politikası izlenmesi, sağlık hizmetlerinin iyileşmesi. Arkadaşlar, Cumhuriyet kurulduğundan 1960'lı yıllara kadar yüksek doğum politikaları izlenmiş. Ancak 1960'tan 2010'lu yıllara kadar düşük doğum, nüfus artış hızını düşürücü politikalar izlenmiştir. Cevabımız D seçeneği. 1910'lu yıllardan sonra yine nüfus artışını yükseltmeye yönelik politikalara dönülmüştür diyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki sanayi kollarından hangisi Türkiye'nin dış satımında önemli bir paya sahip değildir? İhracatımızda önemli bir paya sahip değildir. Kağıt, besin sanayisi, tekstil, demir çelik, cam, seramik. Arkadaşlar tekstil, besin ve cam, seramik önemli ihraç ürünlerimizden ve kağıt ve demir çelik de demir çelik kağıda göre oldukça fazla ihraç ettiğimiz ürünlerden, kağıt ise diğerlerine göre oldukça zayıf kalıyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Bir ülkede turizmin gelişmesi aşağıdakilerden hangisini daha çok etkiler? Turizm geliştikçe birlikte birçok sektörü geliştirir. En çok etkilenene bakacağız. Sanayi sektöründe çalışanların artmasını, enerji üretiminin artmasını, yeraltı sularının artmasını, tarım alanlarının genişlemesini, ulaşımın gelişmesini. En çok etkileyici arkadaşlar burada ulaşım olacaktır. Bazı tarım ürünleri yoğun insan gücüne ihtiyaç duyar ve işçi göçüne neden olur. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Çay, emek yoğundur arkadaşlar. İnsan emeğiyle. Pamuk, aynı şekilde ayçiçeği. Daha çok ekme, ilaçlama ve hasadında makine kullanılır arkadaşlar. İnsan gücüne fazla ihtiyaç yoktur. Fındık insan gücüyle, zeytinin toplanması yine insan gücüne büyük oranda ihtiyaç duyar. Cevabımız ayçiçeği.
1927'den günümüze Türkiye nüfusu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Kır ve kent nüfusu farkı sürekli artmıştır. Arkadaşlar bu kır ve kent nüfusu oranı sürekli artmış mıdır? Yoksa önce azalıp sonra artmış mıdır? Şöyle bir grafik düşünelim arkadaşlar. Yıllar, kır ve kent nüfus oranı farklı iki renkte gösterelim. Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda kır nüfus oranı fazlaydı ama günümüze doğru sürekli azalmıştır. Yine Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda kent nüfus oranı azdı ve sürekli artmıştır. Bakınız, sürekli bu farkın açıldığını söyleyemeyiz. Önce fark kapanıyor. 1980'li yıllara geldiğimizde eşitleniyor ve tekrardan açılıyor. Bu grafikten de anladığımız gibi kır ve kent nüfusu farkı sürekli artmıştır. Yanlış arkadaşlar, sürekli artmamıştır. 1980'lere kadar bu fark azalmış, 80'lerden sonra fark artmaya başlamıştır. Aritmatik nüfus yoğunluğu artmıştır. Şehirleşme oranı sürekli artmıştır. 15-64 yaş arası nüfus artmıştır. Kırdan kente yoğun göç yaşanmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği. 18. ve son sorudayız arkadaşlar. Nadas'ın sulama ile olan yoğun ilişkisi düşünüldüğünde haritada işaretli alanlardan hangisinde Nadas uygulamasının daha az olması beklenir? Arkadaşlar özellikle yağış rejiminin düzensiz, yağış miktarının az olduğu yerlerde insanlar, çiftçiler tarlalarını sürerler. O sene ekmezler, dinlendirirler. Bunun nedeni yağışın yetersizliğidir. O halde Nadas'ın nerede az olmasını bekleriz? Yağışın bol ve düzenli olduğu yerde. Haritaya bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Karadeniz kıyılarında diğer bölgelere göre yağışın fazla ve düzenli olduğunu düşünürsek Nadas'a ihtiyaç duyulmayacağını söyleyebiliriz. Cevabımız 2 ve 5 arkadaşlar. B seçeneği. Denememiz burada sona erdi arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.